Herkese merhabalar. Bugün birlikte Colorado eyaletinde yer alan Aspen şehir merkezine doğru yola çıkıyoruz. Denver şehir merkezinden Aspen'e gitmek ortalama 3 ila 3,5 saatlik bir sürüş mesafesi gerektiriyor. Tabi havanın karlı olması ya da yolda bir kaza söz konusu olduğunda bu süre 5-6 saate kadar uzayabiliyor. Yolculuğumuz boyunca bize Colorado'yu çevreleyen Rocky Dağları eşlik ediyor. Ne kadar dikey bir truck rampası, değil mi? Kullanmakta olduğumuz yol eyaletler arası yol olarak bilinen I-70. Bu yol çok fazla rampanın çıkıldığı veya tam tersi çok dikey bir şekilde rampaların inildiği bir yol. Bu yolu çok fazla tır şoförü kullanıyor. Bu nedenle yol üzerinde birçok noktada frenleri tutmayan, bozulan, arızalanan tırlar için kaçış rampaları mevcut. Az önce gördüğünüz gibi bazıları da çok dikey bir şekilde yapılmış. Yol üzerinde birçok noktada durabileceğiniz ve manzaranın tadını çıkartabileceğiniz noktalar mevcuttu. Bu da o alanlardan biri, ancak çok fazla rüzgar esiyordu. Bu nedenle bir ses kaydı yapamadım.
Yol bir noktada I-70'den ayrılarak farklı bir yola doğru bizi soktu. Bu yolun devamında çok uzun, telefonun çekmediği ağaçlık bir yoldan ilerledik. Aspen'e giderken yol üzerinde bağımsızlık geçidi olarak adlandırılan bir yerde durduk. Çok fazla insan bu bölgede durmuştu. Fotoğraf ve video çekiyorlardı. Rüzgar çok şiddetliydi. Bu yüzden sesi kapatmak zorunda kaldım. Zamanında bu topraklarda Kızılderililer yaşıyormuş. Ama çeşitli madencilik faaliyetleriyle altına hücum, gümüşün keşfedilmesi gibi nedenlerden dolayı bu topraklar Amerikalıların eline geçmiş. Bu noktada rakım oldukça yüksek. Şiddetli rüzgarın etkisiyle de nefes almak oldukça güçleşiyor.
Evet, Aspen'den herkese merhaba. Ne kadar güzel duruyor. Ağaçlar, doğa. Tabii genelde insanlar buraya kışın kayak yapmaya geliyor ama evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Zenginler buralarda <laughs> kayak yapıyor. Biz zengin olmadığımız için sadece öyle bakmaya geldik.
Aspen sokaklarında gezdiğinizde <laughs> Aspen sokakları. Şimdi Aspen, Colorado'da yer alan Maroon Bells bölgesine geldik. Birazdan Kuzey Amerika'nın en çok fotoğraflanan bölgesini göreceğiz. İnanılmaz bir güzellik. Gerçekten kartpostal gibi. Gördüğünüz manzara Kuzey Amerika'da en çok fotoğrafı çekilip paylaşılan manzara. Wow. <laughs> Evet arkadaşlar, Maroon Bells'teyiz söylediğim gibi. Maroon İngilizce kestane rengi anlamında kullanılıyor. Bu arkada gördüğünüz dağlara Maroon Bells deniyor. Bu bölge önündeki bu su da buzullardan geliyor aslında. Bu dağların tepesinde başka bir göl var, Crater Gölü. Oradan aşağıya gelen bir buzul suyu aslında. Aspen bölgesiyle alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aspen oldukça ünlü bir destinasyon. Özellikle kışın kayak yapmak için çok sayıda insan farklı eyaletlerden ve dünyanın her yerinden Aspen bölgesine geliyor.
Aspen bu arada kavak ağacı demek. Kavak ağacına Aspen deniyor İngilizce'de. Az önce otobüsle buraya gelirken ilginç bir bilgi öğrendim. Kavak ağacı tek başına kökleri olan bir ağaç değilmiş. Tüm bölgedeki kavak ağaçları aynı köke sahip, birbirine bağlıymış. Bu yüzden de bu bölgede çok fazla sayıda kavak ağacı var. Bu bölgeyi dünyadaki en büyük yaşayan canlı organizma olarak tanımlıyorlar. Yani o kavakların sayısının çok fazla olması ve köklerinin birbirine bağlı olması nedeniyle bu bölgeyi yaşayan en büyük organizma olarak tanımlıyorlar. Uzun yıllardır Colorado'da yaşayan biri olarak Aspen'e gelmek bugün nasip oldu. Aspen benim ziyaret edilecekler listemdeki önemli bir destinasyondu. Bugün gelmiş bulundum. Gerçekten geldiğime de değdiğini düşünüyorum. Türkiye'de yaşarken Cem Yılmaz'ın şovunda bir kesit vardı. Biz kayak yapmaya işte İsviçre'ye vesaire değil de Aspen'e gidiyoruz diye. Hep o buraya gelince ya da Aspen'le ilgili konuşunca hep o sahne geliyor aklıma. Aspen gerçekten daha maddi durumu iyi olan zengin insanların, ünlülerin sıklıkla ziyaret ettiği bir yer. Sokaklarında gezdiğinizde de zaten oldukça lüks markalar, lüks oteller. Hepsini görebilirsiniz. Ayrıca bu bölgede Amerika'nın en büyük gümüş madenleri bulunuyormuş. Gümüşün çok büyük bir kısmı buradan çıkartılıyormuş. Bu nedenle birçok bölgenin adı Silver İngilizce, yani gümüş kelimesiyle başlıyor. Bir gün yolunuz Colorado'ya düşerse, bu arada Colorado kelimesi de İspanyolcadan geliyor. Kızıl topraklar, renkli topraklar anlamında. Colorado eyaletinin girişinde de bir tabela vardır. Buranın sembolü olan Colorful, Colorful Colorado diye, renkli Colorado'ya hoş geldiniz diye. Bir gün buraya yolunuz düşerse bu topraklara neden renkli topraklar dediğini daha iyi anlarsınız. Bu bölgede yürüyüş yaparken dikkatli olmak gerekiyor. Ayı ve moose çıkma ihtimali çok yüksek. Her yerde uyarılar var. Onun için çok derinlere gitmeyi düşünmüyoruz.
Bu gördüğünüz ağaç yanı da kunduzların kendine inşa ettiği bir ev. İngilizce'de beaver olarak geçiyorlar. Gördüğünüz gibi kendilerine bu şekilde suyun üzerinde bir yaşam alanı oluşturmuşlar.